Merhaba değerli takipçilerim. Bir Wellbeing Ajandası video serimizde daha birlikteyiz. Çünkü Kasım ayına girdik ve Kasım ayında sizlere neler önermişim. Bakalım Wellbeing Ajandamızda Kasım ayının başlığı ne? Bağışıklık sistemini güçlendir. Her zaman öğrettiğim bütün gündelik rutinlerde ilk amacımız bağışıklık sistemini yükseltmeye, korumaya yönelik. Neden? E çünkü bağışıklığımız bizim kalkanımız, immün sistemimiz bizim koruyucumuz. İşte Kasım ayında da bağışıklık sistemini yükselten çok özel birkaç tane Ayurvedik koruyucu tıp protokolü yeni rutinlerimize giriyor. Bunlardan bir tanesi Neti Pot uygulaması. Biliyorsunuz Neti Pot özellikle e, solunum sistemimiz için, sinüs sağlığımız için, rahat nefes alıp vermek için son derece önemli bir uygulama. Neti Pot'u ben e, video serilerimde işledim. Geriye dönüp bulabilirsiniz. Ajandada ve Genleriniz Kaderiniz Değildir e, kitabımda da bulabilirsiniz. Onun dışında bağışıklık güçlendiren bir macun tarifi vermişim. Bu macun çok önemli. Özellikle sabah biliyorsunuz ılık limonlu suyumuzun içine e, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat ve belki de Mart'ın on beşine kadar bu macunu yaparak e, arkadaşlar ılık limonlu suyunuzun içine eriterek sabah içtiğiniz takdirde bağışıklık sisteminiz çok daha güçlü olacaktır. Golden Milk tarifi vermişim. Golden Milk de çok önemli bir ayurvedik rutindir. Her gece değil ama bazı geceler yatmadan önce immün sistemini yükseltmek amaçlı e, kesinlikle içilmesini öneriyorum. Çok özel başka bir karanfil macunu daha tarifi vermişim. Ee, onun haricinde zaten biliyorsunuz nefes teknikleri, meditasyon yani stres yönetimi egzersizleri her zaman gündelik rutinlerimizde olmalı. Çünkü bağışıklık sistemini en hızlı zayıflatan biliyorsunuz stres hormonu. Ee, onu kontrol altına almalıyız. Onun dışında e, baharatlarımız, kış boyunca immün sistemimizi yükselten baharatlarımız var. Bayağı dolu bir e, ay bu rutinlerimiz açısından. Biliyorsunuz ben e, her güne böyle özel bir takım ibareler de yazıyorum. Mesela sekiz Kasım'a demişim ki yüzyılımızda yıldızı parlayan epigenetik bilimine göre yaşam tarzımız sağlığın, beden zihin dengesinin en önemli belirleyicisidir. İşte bu yüzden bir wellbeing ajandası almalısınız. Hepinize harika bir gün diliyorum.